Avrupa'nın en büyük motosiklet pazarları Almanya ve Fransa kaybederken İspanya ve İtalya'da bazı markalar 3 haneli büyüme rakamları yakalıyor. Bu basit bir pazar dalgalanması değil, bildiğin büyük bir güç değişimi. Şimdi Motorcycles Data'nın 2025 raporlarına göre Avrupa pazarı toplamda %9 düşmüş durumda. Temel sebep de şu: 2024 sonunda o daha sıkı Euro 5 Plus emisyon normları gelmeden önce bayiler eski model motorları satabilmek için kendi üzerlerine kaydetti. Bu stok fazlası da en ağır darbeyi Almanya ve Fransa'ya vurdu. İkisi de %20'nin üzerinde daraldı. Ama tam bu daralmanın ortasında acayip bir şey oluyor. İspanya pazarı tam tersine %7 büyüyerek son 20 yılın zirvesine çıkmış. Hatta Fransa'yı geçip Avrupa'nın 2 numaralı pazarı olmuş. Bu büyümenin arkasındaki asıl güçse açık ara Çinli markalar. İspanya'da Zontes satışlarını %140 arttırarak pazar üçüncüsü olmuş. Voge ise %85'e yakın büyümeyle hemen arkasında. Aynı anda Piaggio grubu İspanya'da resmen çöküşte. Piaggio, Aprilia ve Moto Guzzi markalarının hepsi neredeyse yarı yarıya düşmüş. Ve bu durum sadece İspanya'ya özel değil. İtalya'da Voge satışlarını ikiye katlayarak BMW'yi geçmiş, 6. sıraya yerleşmiş. Zontes ve SF Moto da benzer şekilde patlama yapıyor. Hatta o çöken Fransa pazarında bile qjmotor satışlarını %230'dan fazla arttırmayı başarmış. Geleneksel devlerden bir tek Honda fırtınayı en az hasarla atlatıp liderliğini koruyor. Ama Yamaha, BMW ve özellikle Piaggio ciddi kayıplar yaşıyor. Kısacası 2025 verileri gösteriyor ki Avrupa'da pazarın kuralları yeniden yazılıyor ve Çinli markalar bu oyunda artık başrol.